Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Peki arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Bugün Spike'ımı ve Nani'mi rütbe atlamaya çalışacağım. Evet, Spike'ımı on altı rütbe yapacağım. O O isimli haritada oynayacağım. Yani Spike'la ilk maçıma giriyorum. Ya, iyi, iyi ki de yanımda atıcı karakter yok diyecektim, varmış. Ah gel, tamam, tamam. Gerçekten team olacaktım ben ama. Lütfen vurma, vurma, vurma. Ya bunlar hep bana işkence bildiğin. Ya. Dayanamıyorum ki. Herkes beni arasına sıkıştırıyor ya. Evet. Spike'la ikinci maçıma girdim. Ya şurada. Edgar. Evet, evet. İki Edgar oraya gitti. Aha. Çok iyi. Çok iyi. Bana gelme, bana gelme. Lütfen bana gelme. Heh, tamam, gelmedi. Gel gel sen. Oo, bana gelme. İlk defa bana gelmedi bir tane. Edgar. Oo, ya bana niye gelirsin sonradan ya? Of. Kupa kasılmıyor ya bildiğin. Evet. Üçüncü maçıma girdim arkadaşlar Spike'la. Ya of ya of. Hep atıcılar denk geliyor ama. Ben mi atıcı karakter olsam diyecektim de videonun konusuna aykırı o. O yüzden yapamıyorum da. Ama ya ama. Yedinci oldum. Spike'la oynanmıyor. Gerçekten oynanmıyor Spike'la. Arkadaşlar Spike'la e, beşinci maçıma galiba giriyorum. Veya dördüncü de olabilir. Pek saymadım ama. Yükleniyor arkadaşlar.
Evet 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 evet. Hayır hayır. Evet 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 evet. Hayır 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 hayır. Evet evet hayır hayır. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Yani şu anda ne diyeceğimi şaşırdım, hiç bilmiyorum. Şeli git, Şeli git. Şeli sen gitsen ama. Herkes sanki toplanmış. Kahvelerinin gelmesini bekliyorlar. O kadar rahatlar şu anda. Ne olur, ne olur, ne olur. Aa, burada sıkıştın ki sen orada. Çıkma şansın yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok dedim. Ama ben öyle bir şey yok dediysem yoktur. Sen gittin hadi kendine bay bay de. Ya desene. Ha demiyor. Ay çok sinir oldum. Beni, benim en fazla... Evet gel gel. Yandın ya yandın yandın ya. Yandın. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.